Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizinle makrome çalışması yapacağım. Ee, çünkü çok fazla ilgi var ve tekrar çeker misin abla diyen var. Bir kısmını anlamadım diyen var. Hepsinde bir eksiğim mi var bunu bilmiyorum. Ee, tekrar çekeceğim. Ve de size bu kelebek modelinden dehşet derecede çok sattım. Çok rağbet görüyor. Çok beğeniliyor. Sizin de aklınızda olması adına bu şekilde bir video çekmek istedim size. Şimdi buradan aparatımı geçirdim. Ucunu yakıp ucuna bir metal boncuk takacağım. Ucunda sallandığında şık gözüküyor. Yani böyle sadece kuru ip sallanmasını sevmiyorum ben. O yüzden çoğu bilekliğime takıyorum böyle metal kare toplar. Bunu direkt bu şekilde e, bir asansör kapama yapıp böyle de kullanabilirsiniz ince isterseniz. Ama ben kenarına öreceğim. Yine arkadaşlar şuraya takarak yapacağım. Sizlerin görebilmeniz daha düzgün oluyor. Elimde ördüğüm zaman göremiyorsunuz. Bir tane de şu kısma yapacağım. Şöyle taktım. yirmi sekiz santim olarak yaptım. Yani çocuklar da çok kullanıyor, büyükler de çok kullanıyor. Büyüklere göre yapıyorum. Ucundan kare topunu biraz çekip düğüm atıp kesebilirsiniz. Çocuğa göre çok ucundan sallanırsa, ama zaten asansör olduğu için çocuklar da çok rahatlıkla kullanabiliyorlar. Ve yetmiş santimlik bir ipim var. Ortalıyorum. Sonra arkadaşlar şöyle başlayacağım. Ekranı isterseniz biraz yakınlaştırayım sizler için. Evet. İpimi ortaladım. Şuraya bir ters D yaptım. Bu ipimi diğer ipimin üstünden getiriyorum. Şuradan aradan geçiriyorum ve D'nin içinden çıkarıyorum. İlk başta yaparken şurayı tutun ki ipiniz ölçmüştük ya yarım kaymasın. Diğer türlü bir taraf eksik bir taraf uzun oluyor, belki sorun yaşayabilirsiniz. Çekiyorum. Şimdi aynı işlemi bu tarafa uyguluyorum.
Çekiyorum. Bu kadar basit. Ve çok kullanışlı, en çok beğenilen model, model modası asla geçmiyor bu tarz bilekliklerin. Bu obje yerine herhangi bir objeyle istediğiniz her şeyle yapabilirsiniz. Nazar boncukları koyabilirsiniz bu aralara.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity.
Evet arkadaşlar, diğer tarafına da aynı işlemi uyguluyorum. İki tarafını da ördüm. Şimdi keseceğim. Fazlalık iplerimi şöyle biraz bırakıyorum. Evet, şimdi kapamasını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Siz bantlayabilirsiniz. Buralara takabilirsiniz. Bunlarla tutturabilirsiniz. Aynı işlemi yapıyorum zaten. Şöyle yine küçük bir şurada ters D yaptım. İplerimin arasından geçiriyorum.
Ayrıntılı olarak asansör kapama videom kanalımda mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Tamamen ayrıntılı olarak anlattım zaten. Sadece kapamasını bile. Sadece kapamasını da ayrıntılı olarak anlattım. Bu şekilde bilekliğim hazır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.